Ses çok fazla şu anda. Ee, şuradan mı geliyoruz? Ha, şuradaymış. Biraz daha kısalım. otuz beş. Ses dilini ben Almanca yapmak istiyorum. Evet. Heh, sanırım şimdi oldu. Tushima, Japonya. Ne oluyor? Savaş var. Bir şeyler var.
Das Mongolenreich überfällt unsere Heimat.
beş katana beş. Ata yayın yok diyor. Ben şu an görüyorum. Yayın var. Seste bir sıkıntı yoksa sıkıntı yok.
Sie sind brutal,
Yalnız F P S düşük. Bir dakika. F P S düşük. Demek ki o kadar arttırmamamız gerekiyormuş ayarları. Yüksek yeterli herhalde. Hmm, kaç? altmışa sabitlendiysek sıkıntı yok. Yayın şu an var mı?
unerbittlich, unaufhaltbar.
F P S hala çok kötü. Bir dakika. Hmm, yüksek. Yansımalar düşük olsun. Şeyi açmak istemiyorum. Nerede o? Şu ölçeklemeleri falan filan onları açmak istemiyorum. Şunu biraz düşürebilirim. Kenar yumuşatma. Değişti mi bir şey? Çok da değişmiyor sanki. Bak biraz değişiyormuş. Sanırım sinematikte biraz kasıyor.
Wir sind achtzig Samurai gegen eine Armee. Wir kämpfen, um die Invasion zu verlangsamen. Heute sterbe ich für mein Volk. Das müssen Tausende sein.
Wir stellen uns dem Tod und verteidigen die Heimat.
Savunalım bakalım.
Tradition,
Töre.
Mut,
Yiğitlik.
Ehre.
Ehre.
Das ist, was uns ausmacht. Wir sind die Krieger von Tsushima.
Aynen kardeşim.
Wir sind Samurai! Oh! Fürst Adachi, geht, brecht ihren Kampfgeist.
Hey!
P U B G yayını mı? Hmm, gece yaparız onu ya. Şimdi buna başladım. Bunu biraz oynayayım. Herhalde sahne çok geniş olduğu için F P S düşüyor şu an. Ölçeklendirmeyi açmak istemiyorum ya.
Eindringlinge! Lasst euren besten Krieger gegen mich kämpfen! Nada, Chinida.
Şey dedim kanka, buna biraz oynayayım. Sonra geçeriz, bilmiyorum. Belki bir on beş yirmi dakika geçeriz müsait olursanız. Benim sesim az mı geliyor? Oyun sesi fazla mı? Oyun sesini kısabilirim.
Ich bin Harunobu Adachi, Nachfahre des legendären Yoshinobu Adachi.
Aa, şerefsize bak. Ne yapıyor lan bu? Adamı yaktılar. Adamı öldürdüler. Böyle bir şey yok kardeşim. Hiç çok onursuz bir hareketti bu. Kendi sesimi biraz arttıracağım. Oyunun sesini biraz kısacağım. Şöyle iyi gibi.
Samurai!
Buyur kardeşim benim.
Wollt ihr aufgeben?
Yok kardeşim. Vazgeçmem.
Ehrlose Feiglinge verdienen keine Gnade. Keine Gnade!
Of, oyun sesi çok fazla ya. Niye sürekli arkada benim stream başlıyor onu da çözemedim bak. Niye moderatör tarafından silindi diyor lan? Düzeldi yaklaşınca ne düzeldi? Ha, F P S mi? Onu diyorsan. E, sesim. Şey yaptım, oyunun sesini biraz kıstım. Mikrofonu biraz yaklaştırdım. Ama biz oynuyoruz lan, dur. Fare niye bu kadar hassas?
Kim bunlar? Çinliler mi? Oyun sesi hala çok fazla ya. Bir dakika abi, oyun sesi çok fazla ya. Yani şöyle yapayım bari. Neyi banlıyor chatte yazdım, neyi banlıyor? Ha, Moğollar yazıyorsun, A I banlıyor. Bunu açamıyor mu geri? Sesin azdı yazmışın, A I mod cinsellikten silmiş kanka. <laughs> A I mod kötü galiba ya. Onu kapatırım bir ara. Moğol mu bunlar?
Ich brauche euch bei mir. So viele Verluste. Wir müssen weitermachen, Fürst Sakai. Auch wenn es uns das Leben kostet. Wie ihr befehlt, Fürst Shimura.
Kardeşim sıkıntı yok. Canımız pahasına savunuruz vatanı. Moğollar kimmiş? Moğollar ne zaman gemi yapmış da buraya gelmiş onu anlamadım da. Geliyorum kardeşim, sıkıntı yok. Türk mü? Kim Türk? Moğollar mı Türk? Yok ya, Moğollar Türk değil. Bunu dodge nasıl atıyoruz? Ha, zıplama varmış. Müzik sesi çok fazla. Şunu on beş yapayım. Uf. Yok kanka, Moğollar Türk değil ya. Şöyle dodge nasıl atıyoruz ya? Peri. Pov çok fazla olmuş. Ee, şuradan mı yapıyorduk? Görüntüden mi? Grafiklerden mi? Cık, aynen. Sıfır okey. Niye sıfır yapamıyorum? Sıfır. Heh. Tam böyleymiş. Oyun bana Peri'yi ne zaman öğretecek? Bak. Hangi tuş oğlum Peri? Bu ağır atak. Dur bakayım. Fare, klavye, tuş atama. Savaş. Kaçılma. Sol alt. Q blokmuş. Okey.
Peki peri ne? Bu blok sadece. Gel lan buraya. Bu bizden mi? Yok. Gel. Buna koyayım. Cık, dur. Özel beceriler falan filan teke tek. Nişan al. Cık, bulamadım. Oyunun sesi çok azaldı şu an müzik. Oyunun seslerinde bir sıkıntı var ya. Ya da benim canım az olduğu için mi? Sesler azaldı. Oyun yani maşallah hiçbir şey öğretmiyor. Gebereceğiz şimdi. Moğol önlerini bulup öldüreceğiz. Öldürelim bakalım. PlayStation koluyla mı? Kolla mı oynasam ya? Xbox kolu var ama. Peri L bir. Klavyede ne ki?
Ich bin bereit, Onkel.
Hazırım amca.
Wir tun es gemeinsam.
Hadi bakalım. Ne oldu, amcamız öldü mü? Aha. Biz de ölüyoruz. Ölüp hayalet mi olacağız? Hani Ghost of Tsushima ya. Geberdik. Bu kim? Moğol lideri.
Ich bin Khotun, Vetter des Kublai, Enkel des Dschingis.
Kubilay mı? Cengiz'in torunu ha.
Bruder, ihr seid ein Krieger. Das kann ich sehen.
Öyleyiz kardeş.
Ihr wurdet hierfür ausgebildet. Und ihr habt Kämpfe gewonnen, die geringere Männer für ungewinnbar hielten. Ihr habt zwar euer Schwert geschärft, aber wisst ihr, wie ich mich wappnete?
Nasıl hazırlandın kardeş?
Ich lernte.
Ne öğrendin?
Ich kenne eure Sprache, eure Tradition, eure Glauben, welche Dörfer ich bändige und welche brennen.
E. Hmm.
Daher frage ich noch einmal, Samurai.
Sor bakalım.
Ergebt ihr euch?
Hop, öldürdü. Amcaoğlu gitti. Amca daha doğrusu. Aha. Hayalet mi oluyoruz şimdi? Kalk lan. Kalk yerine yat. Tekstürler bir tık bok gibi ama. Benden de kaynak değil ki. Ayarlar yüksek. Oyun biraz böyle. Ne oldu, biri bizi kurtarmış sarmış. Köyümüzü yakmışlar. Bu ne? İncele.
Wie komme ich hierher? Keine Waffen, nur Vorräte.
Burada ne var?
Jemand hat mich schwer am Leben gehalten. Ich muss weiter.
Gidelim bakalım.
Mongolen.
Ah şu Mongollar, ah şu Mongollar.
Jemand hat mich gerettet. Mich hier versteckt. Und vielleicht
Hassasiyet ne kardeşim ya? Bu ne? Hop. Görmedim o şimdi bizi. Bana bir kılıç verin ya. Var mı burada kılıç?
Jemand hat eine Klinge gewetzt. Ein Krieger?
Katananı ara diyorum.
Eine Rüstung.
Bu mu benim zırhım? Ha şuymuş.
Kaputt. Aber besser als nichts.
Bizim kılıç nerede kral ya? Şuradan mı çıkacağız?
Zurück nach drinnen. Los! Wie geht's den Wunden? Kannst du rennen?
Ich... Ich glaub schon. Wo ist mein Schwert?
Nicht hier. Ich erledige das. Bitte, versteck dich.
Tamam abla gizleniyorum. Sıkıntı yok.
Oh, tut mir nicht.
Şunun kılıcı alak işte. Ha o kim lan? Tamam abla öldü öldü.
Wer bist du?
Ich bin Yuna. Willst du dein Schwert? Folge mir.
Wie lange war ich bewusstlos?
Solange dass die Mongolen die halbe Insel einnehmen konnten.
Şu elemanın kılıcını alaydım işte ya. Olmaz mıydı?
Yuna.
Nicht jetzt. Runter.
Tamam eğileyim de. Oyunu burada kaydedelim. Tamam mı? Sonra şey yapalım. Yayını burada kapatalım. Sonra devam edelim.